Şimdi ihtimallerin çokluğu bir açıdan evet bir özgürlük ama bakıldığında her şeyin olabilme ihtimalini aynı anda düşündüğümüzde paralize oluruz, hiç hareket edemeyiz. Çünkü bu ihtimallere olumlular da dahil, olumsuzlar da dahil. Yaşamaya devam edebilmek için kendimizi bazı gerçeklere inandırmamız da gerekiyor. Ama bu absürtlükle karşılaştığımız anlarda bizim kendimizi inandırdığımız, hayatımızı o çerçeveleyen birçok doğrunun aslında çok da doğru olmayabileceğini fark ediyoruz. Gerçekliklerinden şüphe duymaya başlıyoruz ve bu şüphe duyma hali işte o hayatın günlük akışını bozmaya başlıyor. Ama bu hep böyle devam etmiyor. Sonra ne oluyor? Biz yine kendi ritmimizde devam etmeye başlıyoruz. Çünkü sürekli o absürtlüğün bilincinde yaşamak çok da mümkün değil. O yüzden de bize aslında bu tekinsizliği, belirsizliği unutturacak bağlar da arıyoruz hayatımızda. Bu bazen romantik bir partner olabiliyor. Bazen işimiz gücümüz olabiliyor. Aslında sürekliliğine kendimizi kaptırabileceğimiz, bağ kurabileceğimiz, kendimizi ilişkide hissedebileceğimiz şeyler yaratmaya çalışıyoruz hayatta. Bunu biz yapıyoruz. Ardından bu bizim yaptığımız şey dağıldığında buna çok şaşırıyoruz. Sanki hayat bize bir şey yapmış gibi hissediyoruz.